Beni neden buraya bağladın? Anne popom yanıyor, beni çöz anne.
Demek erkek arkadaşınla buluşacaktın ha. Artık buradan kurtulamazsın. Ben arkadaşlarla güne gidiyorum.
Neyse ki sonunda gitti. Aha, şimdi buradan kurtulmak için ağzımdaki şekerle şu süpürgeyi devireyim. O da vanayı açsın ve çiçeğim ateşi söndürsün.
Dur söndüreyim şunu da kurtulsun Yellows. Fış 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 sön, ateş sön.
Çiçek abi sen ne anlatıyorsun be, gözünü seveyim. Neyse kaçayım, anam bu da ne kapıyı kapatmış. Ama ben hallederim. Şimdi şu odunla kırarım kapıyı. Kurtuldum sonunda. Aa anne ne yapıyorsun, korkuttun beni.
Sen beni salak mı sandın? O oğlanla buluşamazsın. Anladın mı beni?
Anne beni bırakman için ne yapmam lazım?
Mumlara dokunmadan yerini değiştirebileceğim mi?
Tabii ki de yapabilirim. İzle beni. Bak bu bardağa su koyacağım. Şu taraftan bak, yerleri değişti.
Oh my god, oh my god, bu kız çok zeki. Bak şimdi bunu da yapabileceğim mi? Bak bu bardaktaki suyu ters çevirdiğinde dökülmesin.
Anne ne diyorsun Allah aşkına?
Bunu yapabileceğim mi? Yaparsan belki izin veririm.
Arkadaşlar annem iyice bunadı. Bunu nasıl yapacağım bilemiyorum. Yorumlara yazın nasıl yapabilirim. Bakın yorumlarınızı okuyorum. Abo o da ne bir izleyicim. Güzel fikir vermiş. Hemen deneyeyim. Okus pokus su donarus. Bak anne bu kadar keramet gösteriyorum. Sal artık beni gideyim.
Aa, tövbe estağfurullah. Bu kız ermiş, nasıl oldu bu? Ama son soru, bunu da bilirsen gidersin. Bu sorunun cevabı ne?
Bunu bilirsem gideceğim mi?
Evet, sevdirip gideceksin.
Hesaplayalım. Hemen ananus, babanus, severus hesaplayayız. Evet buldum. Cevap doksan altı.
Yanlış.
Hmm, acaba kaç cevap? dört var burada. Acaba dört olabilir mi?
Yanlış ve kaybettin. Ahahaha.
Arkadaşlar ben bulamadım. Sorunun cevabı ne? Ya beni de zincirlediler. Cevabı yazın da kurtulayım.
Zeynep'e öyle bir şaka yapacağım ki hayatı kayacak. Bu yumurtaları çikolata yapıp yedireceğim. Uyan tembel.
Anam ne oluyor? Abi özürlü müsün sen, neden beni korkutuyorsun? Of başım çok kötü ağrıyor.
Tamam la sünepe, al çikolataya barışalım.
Çikolatayı severim. Teşekkürler abi, iyi ki varsın. Anam bu ne yumurta koymuş içine? Ya buraya kaçma lan.
Haha, al sana çikolata dökeyim de ayağın kaysın.
Belim ağrıdı, bu ne kadar kötü bir abi ya. Banyoya gidip temizleyeyim üstümü.
Temizledin mi elini yüzünü, al şunla yüzünü elini kurula. Benim bir haftalık yıkanmamış çorabım.
Bok gibi kokuyor. Allah cezanı versin. Senden nefret ediyorum. Abi bu telefonu bana hediye mi aldın?
Evet, barışırız diye hediye aldım. Ama ilk annemi arayacağım bununla.
Tamam abi arayayım. Annemi hemen. Anne nasılsın, iyi misin abim? Bana telefon aldı. Çok güzel.
Anne Zeynep odayı çikolata döktü, her yeri mahvetti.
Bekle beni Zeynep, eve geliyorum, seni döveceğim.
Annem gelen kadar burayı temizlemem gerekiyor. Anne sen ne çabuk geldin eve.
Evi ne hale getirmişsin?
Arkadaşlar videoyu beğenip yorum yazın. Ben suçsuzum.
Şu balonu patlatıp seni mahvedeceğim Zeynep.
Anam son anda yetiştim. Oğlum sen dellendin mi kardeşine bunu yapmaya izin vermem.
Sakin ol babama sana bir kutu kaçakçı yara.
İyi deneme ama ama beni bir kutu ciğarayla satın alamazsın.
O zaman şuraya bak, belki bu seni ikna eder.
Ne var ki orada? Bakayım bir. Anam anam sen ne yaptın oğlum? Bunlar ne? Tamam kabul ediyorum. Savaşa hazırım. Artık senin gibi bir kızım yok. Ateş.
Aa ya aa ne oldu la? Bu halimde ne benim? Kim yaptı bana? Baba sen mi yaptın bunu? Kaçma gel buraya. Nerede lan o, hemen yerini göster bana. Demek odadasın, yakaladım seni.
Hayır olamaz, sırtımdan vuruldum.
Kaçma lan, gel buraya vatan haini FETÖ'cü seni.
Anne önce babam başlattı bak, sırtım ok dolu.
Lan Abuzer, bu evin hali ne? Bu kıza neden ok attın? Hemen açıkla ve yüzünü bana dön.
Karıcığım halime bir bak, sence kim haklı burada?
Vay hain FETÖ'cü seni. Savaşa hazırız. Düşmana karşı yürüyoruz, hazır ol, nişan al.
Ya teslim olursun ya da yok olursun.
Arkadaşlar ailem kafayı yedi. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olun kurtulayım. Yoksa bunlar beni öldürecek.
Şimdi elime düştün Zeynep. Benden aldığın paraları demek vermesin ha. Sana öyle bir tuzak hazırladım ki canın çok yanacak. Şu diken bombasını üzerine atayım da çığlık at.
Dur dur oğlum, ne yapıyorsun, o senin ablan. Son anda tuttum, yoksa canı çok yanacaktı. Sen neden bunu yapıyorsun? Bana açıklar mısın?
Baba o çok kötü biri. Dün senin takma dişlerine yapıştırıcı sürdü, onu korumayı bırak.
Vay, demek öyle bıraktım gittim.
Aa, yandım anam. Ne oluyor? Kim yaptı bunu? Aha Mustafa demek sen yaptın. Kaçma lan gel buraya. Ana ayaklarım acıdı, ayaklarıma da diken koymuş. Şimdi senden intikamımı alacağım Mustafa. Senin ayaklarına bu dikenleri bantlayacağım. Ve benle uğraşmak neymiş göreceksin.
Zeynep kızım, ne yapıyorsun sen?
Baba bu senin ayakların mı? Burada ne geziyor ayakların?
Baba gördün mü Zeynep sana tuzak kuruyor, söylemiştim.
Bunlar nasıl evlat lan? Hemen odamı terk et, diken topunu da al.
Sevgili ailem ve kızım, bu dikenlerle yaptığınız şakaya bir son verin yoksa sizi gebertirim ha. Aa, popom acıdı. Bu da ne buradaki dikenleri kim dizdi buraya?
Anne Zeynep yaptı, babama da yaptı, sana da yaptı. Cezalandır onu.
Vay hain FETÖ'cü seni demek sendin.
Arkadaşlar ben suçsuzum. Yoruma suçsuz olduğumu yazın ve videoyu beğenin kurtulayım.
Olamaz bu tablon aletli. Bunu yok etmem lazım.
Hey sen tablomdan uzak dur.
Bak bu tablon aletli, bunu yakmamız lazım.
Hayır inanmıyorum sana. Sen yalan söylüyorsun. Bu tablodan uzak dur. Yoksa seni polise veririm.
Yemin ederim sana, bak bana güven, ben seni kandırmam. Eğer bunu yakmazsak başımıza çok kötü şeyler gelecek.
Anlamıyorum, sıradan tablo bak bir şey yok bunda. Ben mutfağa gidiyorum. Acıktım, sen de benim tablomdan uzak dur.
Görürsün sen, buraya bir ses koyalım, bir de buna kan damlatalım.
Anne mantı güzel de eline sağlık.
Kızım tabloya bak.
Ananı arvadını bu da ne? Koş anne koş, cinler gelmiş buraya.
Kızım nereye gittin?
Anne ben şok oldum, korktum kaçtım. Ama sonra gidip baktım o boyaymış, korkmaya gerek yok.
Kızım bak, resim günah, onu bana ver göstereyim. Bana inanmazsan izleyicilere sor. Arkadaşlar siz söyleyin, bana inanmıyor, yoruma yazın lütfen.
Arkadaşlar annem yalan söylüyorsa videoyu beğenip kanala abone olun.
Senden tabloyu alacağım, buraya kırmızı kağıt koyalım ve bu ucube kıyafeti giyip onu korkutacağım ve tabloyu alacağım.
O da ne tablo? Neden kırmızı olmuş korkuyorum. Ana zebani geldi. Neyse ki bir rüyaymış. Geçti çok şükür.
Selamun aleyküm abla, ikinci el tablo var mı?
Bu sesle ne hale kabus görüyorum galiba.
Bacım benim ben. Tabloyu bana ver yoksa nanay.
Allah'ım sen yardım et. Kaçamıyorum da yakaladı beni. Arkadaşlar yardım edin bana.
Arkadaşlar, geri zekalı Zeynep goril kostümü almış ve annemi korkutacakmış. Salağa bak. Ona öyle bir tuzak kuracağım ki deliye dönecek. Şimdi bu tuvalet fırçasını alalım ve şöyle sakal gibi keselim. Annem uyuyor. Yüzüne yapıştırıcı sürüp şu tozları sürelim yüzüne ve sakallı gibi olsun. Anne uyan. Bak Zeynep sana ne yapmış.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Al anne, aynada bak. Yüzüne sakal yapmış.
Anam bu halimde ne?
Git onu cezalandır anne.
Tamam oğlum, hemen gidip cezalandıracağım. Açıl lan kapı. Gel lan buraya Zeynep. Mahvedeceğim seni. Ana burada yok. Ne? Dolaptan ses geldi. Bir Bakalım Zeynep burada mı? Ana! Oğlum goril varmış burada ya. Şurayı kapatalım. Yoksa bu bizi yer. Kaç, kaç geliyor peşimizden. Kaç oğlum kaç.
Baba ne yapıyorsun? Çok şık olmuşsun. Hayırdır çapkınlığa mı? Ama bu altta niye senin şalvarın yok? Altı tatillik, üstü romantiklik.
Oğlum, pantolonumu kuru temizlemeye verdim. Annen hep beni korkutuyor. Altıma sıçıyordun. Ama bugün annene sürpriz yapacağım. Çünkü yıl dönümümüz. Şöyle bir yüzük aldım ve buraya koyalım pastayla. Ona büyük bir sürpriz yapacağım.
Abi ben büyük bir hata yaptım. Gittim. Annemin yüzüğünü taktım. Babam almış ya ona hediyeni. Masanın üstünde gördüm. Taktım. Ne bileyim anneme alınmış.
Salak, her gördüğün şey takılır mı? Geri zekalı, çıkar bunu. Babam anneme sürpriz yapacak. O kadar uğraştı.
Tamam abi tamam, ses etme. Anlamasınlar.
Anne ne biçim yemek yiyorsun? Sen ne yaptın Zeynep?
Abi çıkaramadım ama aklıma harika bir fikir geldi. Hadi mağazadan birebir aynısını satın alalım. Evet, bu birebir aynısı. Bunu bize kaç paraya bırakırsın satıcı hanım?
Bunu size iki böbreğiniz karşılığında veririm.
Zeynep ben böbreklerimi vermeyeceğim. Sen verecek misin?
Hayır, ben de vermeyeceğim. Ya bir şeyler yap, bize indirim yap.
Maalesef size indirim yapamam. Ama size şöyle bir teklifim var. Eğer videoyu izleyen kişiler videoyu beğenip yorumlara ücretsiz ver diye yazarlarsa size ücretsiz veririm. Tek şartım var. Videoya yüz bin beğeni ve elli bin yorum gelsin. Bu olursa veririm.
Zeynep nerede? Ana Zeynep gel gidelim buradan. Hadi gel.
Hayır abi, ben yüzüğü almadan gidemem. Annem mahveder beni.
Merak etme, izleyiciler yorum yapacaklar, beğenecekler, yüzüğü alacağız. Ana bu da ne? Babam evlenme teklifi ediyor galiba anneme.
Karıcığım, seni ilk gördüğüm andan beri seni çok seviyorum. Sen bir tanesin ve iyi ki de senden evlenmişim ve şu iki tane gerizekalı çocuğu yapmışız.
Evlatlarıma küfür etme lan şerefsiz adam.
Tamam ama yüzünü açsana ya, böyle şey mi olur? Ana, bu da ne? Muhsin abi, ne yapıyorsun burada? Neyse, al karıcığım, bak sana yüzük aldım.
Anne beğendin mi yüzüğü? Bak sana sürpriz yapalım dedik. Canlı canlı gör. Annem beni dövmeye götürüyor. Yüzük parmağımdan çıkmıyor. Ya parmağımı kesecekler ya da yeni yüzük almam gerekiyor. Lütfen videoyu beğenip yorumlara yeni yüzük için bir şeyler yazın. Kadın bize yüzüğü versin. Sizi çok seviyorum. Lütfen yardımcı olun. Bay bay. Ayrıca açıklama kısmında uzun videolarım var. Lütfen oraya gidip videolarımı da izleyin ve beğenin.